İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin tescillenmesi tüm dünyada yankı bulurken yabancı basında Türkiye'nin Gazze'deki başarısını öne çıkardı. İsrail medyası Ankara'nın Orta Doğu'da büyüyen stratejik gücüne dikkat çekerken Türkiye'nin Gazze sürecindeki rolü uluslararası basında geniş yankı uyandırdı.
Gazze'de ateşkes sağlandı, Türkiye'nin Orta Doğu'daki rolü dünya basınında bir kez daha öne çıktı. İsrail basını Ankara yönetiminin kilit hamlelerinden bahsederken dünyadan Türkiye'ye övgüler yağdı. İsrail ile Hamas arasında 733 gün sonra kalıcı ateşkes sağlanırken Tel Aviv'de gözler Türkiye'ye çevrildi. ABD ile diplomatik temasların ardından Türkiye'nin Gazze müzakerelerindeki başarısı da İsrail basınında geniş yankı buldu. İsrail'in en büyük basın organlarından olan Maariv gazetesi Türkiye'yi bölgesel güç olarak tanıyarak Orta Doğu'daki stratejik gücüne vurgu yaptı. Gazze'nin yeniden inşasında en etkili ülke olabileceğinin altını çizdi. Bir başka İsrail gazetesi Hayom, Ankara ve Katar'ı ateşkesin kazananı ilan etti. Ynet ise Türkiye'nin Gazze'de artan rolünü İsrail'in yeni gerçekliği olarak tanımlarken ABD Başkanı Donald Trump'ın Başkan Erdoğan'a övgülerine vurgu yaptı. Batı medyası da Türkiye'nin Gazze'deki ateşkes sürecinde üstlendiği kritik role dikkat çekti. İngiliz haber ajansı Reuters, Türkiye'nin süreçte kilit bir aktör olduğunu yazarken, ABD'li basın organı Washington Post ve New York Times'ta Türkiye'nin Gazze'deki barışı olan katkısının altını çizdi. Amerikan Washington Post gazetesi Türkiye'nin Gazze için kurulacak görev gücünde yer alacağını satırlarına taşıdı. Gazze'deki rehinelerin naaşlarının bulunmasına da Ankara'nın yardım edeceği belirtildi. Politico dergisine göre ise ateşkes müzakerelerinin ilerleyişinde Türkiye çok önemli bir etkiye sahip.